Penguenler, kutupların sevimli sakinleri. Penguenler, soğuk ve zorlu yaşam koşullarına adapte olmuş, denizlerde ve buzullarda yaşayan uçamayan kuşlardır. Adeta kutup bölgelerinin sevimli sakinleri olarak bilinen penguenler, türlerine göre farklı özellikler gösterirler. Bu ilginç canlılar, hem fiziksel hem de davranışsal özellikleriyle dikkat çekerler. Penguenlerin en belirgin özelliklerinden biri, siyah-beyaz renklere sahip tüyleri ve yürüyüş tarzlarıdır. Uzun ve dar bir vücutları vardır, bu şekil sayesinde su altında hızlı ve çevik hareket edebilirler. Yüzgeç şeklindeki kanatlarını yüzme esnasında kullanırlar. Penguenler, denizde avlanırken bu yüzgeçleri ile ilerlerlerken, karada ise karakteristik bir yürüyüş sergilerler. Zorlu iklim koşullarına dayanabilmek için yoğun yağ tabakası altında tüyleri bulunur, bu da onları soğuktan korur. Penguenlerin yaşam alanları genellikle Antarktika ve Güney Yarımküre'nin diğer soğuk bölgeleridir. İklimin zorlayıcı koşulları, penguenlerin adaptasyon yeteneklerini ortaya koyar. Penguen türleri, yaşadıkları bölgeye göre farklılık gösterir. Örneğin, imparator penguenleri Antarktika'nın en soğuk bölgelerinde yaşarken, adeli penguenleri daha ılıman bölgelerde bulunurlar. Penguenlerin sosyal davranışları da oldukça ilgi çekicidir. Genellikle büyük koloniler halinde yaşarlar. Bu koloniler, hem avlanma hem de tehlikelere karşı korunma açısından önemlidir. Penguenler, üreme dönemlerinde özellikle dikkat çekerler. Erkek ve dişi penguenler, genellikle birbirlerine sadık kalırlar ve yavru bakımında işbirliği yaparlar. Yumurtalarını bacaklarının üzerinde taşırlar ve vücut sıcaklıkları ile yumurtaları ısıtarak kuluçkaya yatarlar. Yavrular çıktıktan sonra ise onları beslemek için denizden avlanırlar. Sonuç olarak, penguenler benzersiz fiziksel özellikleri ve ilginç yaşam tarzlarıyla büyüleyici canlılardır. Kutup bölgelerinin soğuk ve sert koşullarına adapte olmuş bu kuşlar, hem karada hem de suda hayatta kalmayı başarmışlardır. Sosyal davranışları ve üreme stratejileri, penguenlerin doğaya uyum sağlama yeteneklerini göstermektedir. Onları gözlemlemek, doğanın ne kadar çeşitli ve etkileyici olduğunu anlamamıza yardımcı olur.